Merhaba gençler, ben Karton Adam, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Yeniden Hunger Games'e beraberiz uzun süredir. Bu seksen sekizli bizden mi lan? Türkler ortada kalın diyor. Tamam. Şimdi neden girdim ilk başta onu söyleyeyim. Türkleri yakaladım, bak şu an yakaladım. Oyundayız. Kesin hile var arkadaş bak. Yani şimdi günahını almak istemiyorum ama neyse yine konuşmayayım. Bu seksen sekizli e, benimle aynı yaşta olabilir bak, eğer bu yaştaysa tabii. O yalandan nick olabilir. Şimdi uzun zamandır oynayamamamızın, oynayamamamızın sebebi Hunger Games'te biliyorsunuz aşırı derecede lag olmaya başladı artık L B S G serverlarında. Bu arada bir bok alamadık, anasını satayım. Şunları alalım bari. Acayip lag var ve üstüne üstlük bildiğiniz gibi sürekli oyundan atıyor. Sürekli. Durduramıyoruz efendim. Sürekli atıyor. Arkadaş ortada kalıyorsun dedik. Neredesin lan, bu kim lan? Oğlum vallahi bizi burada harcayacaklar ya. Hiçbir şeyim yok lan. Nerede lan bu? Aa. Oha. Hile bu. Al işte. Evet gençler, siz de şahit olmuşsunuzdur. Türkler hilecidir. Evet, Türkler hilecidir. Artık yani adı çıkmış dokuza, inmez on ikiye. Öyle yani. Ben sonuçta ben size söyleyeyim. Ben girişte söyledim. Gel diyor bana. Tamam geleceğim. Yani neyse bu oyundan çıkarız, bir daha gireriz şimdi. Burada ölmemiz önemli değil. Bu adam adamın yemin ol, e, yem olacağıma başkasını öldürürüm daha iyi ama yalnız iyi zırh aldım ama her neyse. Şimdi arkadaşlar bu bak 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 hileye bak arkadaş, böyle hile yapılır mı ya? Tamam biz hileyi veriyoruz da. Sıçarım senin keyfine. Aa lan. Vuruyor lan. Türk mürk tamam, hileci mileci de Türkiye vuruyor lan. Geçir geçir geçir. Geçir ez onun kafasını. Erol mu lan bu? El Pro Joker. seksen üç. Allah belanı versin. Almış tahta kılıcı. Adamı öldüremiyorsun. Hilen, hilen var, öldüremiyorsun. Allah'ım ya. Ben yumrukla savaşıyorum. Gebereceğiz ya bu arada, bu arada. Kaç kaç. Kaç geliyor. Kaç geliyor. Joker Necmi geliyor. Kaç. Şimdi. Yiyor bak. Ye ye. Senin işin gücün hile. Bunlar var ya bir bok yapamıyor ha. Hileyle oynuyorlar böyle. Sonra kendilerini de geliştiremiyorlar tabii ki de. Hileyle oynadığı halde bile zar zor kazanıyorlar yani. Sadece kill için giriyorlar. Ben size söyleyeyim. Arkadan biri geldi. Neyse geberelim. Yani yapacak bir şey yok. Joshua yedi yüz altmış altı. sekiz kişi bıraktı karton adamı. Gebertti. Neyse çıkacaktık arkadaşlar. Şimdi bir daha gireceğiz. Ben artık toparlanarak gireceğim. Vamos. Vamos Granade. Ha, şimdi. O ne oluyor ya? Tövbe bismillah. Ne oluyor anasını satayım? Süpermen gibi yukarıdan geliyoruz. Tattara tattara, serverlar kapalı. Boku yedik dostum, ben size söyleyeyim. Şimdi ee, sürekli zırh alma menüsünde atıyor. Bunu daha önce Hallettiğimizi düşünüyorduk ama bizle alakalı bir şey değilmiş ya. Hunger Games. Hunger Games açlık oyunları, açlık oyunları, açlık oyunları. Nasıl bir açlık oyunuysa. Harbiden hiçbir şey oynayamıyoruz ya. Yemin ediyorum var ya, full kill aldığım oldu. Son iki kişi, üç kişi kaldık. Oyundan attı beni zırh değiştirirken. Yani bir kez olmadı bu yani. Kaç kez oldu da. Tabi nasılsa göremediniz ya. Killleri abartayım. Bayağı aldım ya. Her neyse şimdi gireceğiz arkadaşlar. Ee, bugün artık adam akıllı oynayalım. Açıkça söyleyeyim biraz ezikliği attım üstünden ama hala şu dokunmatik pedi kullanama, e, kullanmasını tam olarak bilemiyorum, yapamıyorum. Eziyim, eziyim. Şimdi hızlanmak lazım ama e, dokunmatik pedi ayarlayamıyorum çünkü gerçekten telefondan biraz zor oluyor. Şimdi buna yazacağım. E, Türk var mı diye yazdım ama çıkan var mı? Yok. Tamam, Türk yoksa sorun da yok. Tek Türk biziz. Tek Türk biz olduğumuz için. Oyunu kazanmak isteyen de benim ama biraz zor gibi geliyor. Şimdi e, biz gavur evladı gibi V I P'lik almıyoruz. Almıyoruz. Almıyoruz biz V I P. Almıyoruz çünkü fakiriz. Bizim durumumuz yok. Alamıyoruz. Anladınız mı? Fakirlik içinde geçiniyoruz. Fakirim ya. Alamıyorum. Yani oyuna para yatırmayın. Ee, ben her zaman onu söylüyorum da. Oyun yani bu sonuçta. Oyunun bir amacı yok. Eğlenmek adına giriyorsunuz. Sinirlerinizi bozuyorsa bazı şeyler oynamayın daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada kaybetmeniz size hiçbir şey kaybettirmeyecek. Kazanmanız da bir şey kazandırmayacak. Anladınız mı gençler? Bunları öncelikle bilelim. Burada kaybetsek de kazansak da önemli değil. Önemli olan yarışmaktı diye bir kelimemiz, cümlemiz vardı bizim. Türkçe'de demeyeceğim. Türk televizyonlarında. Şimdi bir buçuk dakika kaldı. Biraz bekleteceğim. Ee, team olsak aslında iyi olur. Birisini bulabilirsek. Ben genelde team'i e, oyun esnasında yapıyorum ama ilk baştan yapmıyorum çünkü e, kaptırıyorum kendimi, kaçıp gidiyorum yani. Biraz da korkak oynamamak lazım aslında. Ah. Can Can iki bin bir. Jen Can mı? Can Can. Can Jen Can Jane. Can Jane iki bin bir. iki bin birli on dört yaşında bir kardeşimiz. Evet. Nereden katılıyorsun Can Jane? Hi diyor bana. Bana bir hi bile demedi demeyeceğim. Bana hi dedi. Bana hi dedi. Hi dedi bana. Hi. Hay senin hayına da sana da. Görüyorum gerizekalı. Görebiliyorum. Çok güzel İngilizcemiz var. Devam edelim böyle. Bu İngilizce ile bizi Avrupa Birliği'ne zaten kabul edecekler. Şimdi Kinder Surprise M C Kinder Surprise. Mesaj atanın ben buradan Ne sevgiler saygılar. Şimdi Eduardini'ni. Ha az önce yani ısınma turu attım, atmadım değil. Erzincanlı diye biri vardı, Erzincanlı. Abo, o nasıl bir Erzincanlıdır arkadaş, gelene geçeni öldürdü ya. Vallahi korkumdan ben disconnect yaptım yani, ben size söyleyeyim. Ara sıra böyle çıkabiliyor yani. Neden korkuyorum? Çünkü adamda ghost tag var. Zıplama var. Başka ne hileler var bilmiyorum, artık hepsini açmış bilmiyorum. Şimdi aldım. Güzel. Baltamızı da aldık. Demir balta. En sevdiğim şey, yemin ediyorum demir. Bak elmastan bile daha çok seviyorum çünkü elmas olunca üzerinize geliyorlar ya bir nevi. O yüzden zorlanıyoruz. Can Can gel buraya. Gel gel. Sen beni takip edeceksin oğlum. Büyük olan benim dedim ama. Dedim ama. Sıkıştık. Çekil salak. Kafana vuracağım ya. Çekil. Ben böyle bağırıyorum da. Bu arada bizim elimizde bir bok yok galiba. Onlar gitti ya. Ya da e, şey envanterde olabilir. Bir dakika. Lag'tan gözükmüyor ya. Gelsene, gel gel buradayım. Come on guys. Guy lan guy. Ah. Coca-Cola'ya ve Pepsi-Cola'ya teşekkür ederiz arkadaşlar. <laughs> Neyse. Anladı herhalde. Aşağıda adamlar var. İki kişi. Onlar da team. Ama ezik team. Aynı bizim gibi şu an. Al sana tahta kılıç. İşine yarar. Aldın mı güzel kardeşim? Seni seviyorum. Evet. Bir şey attı o bana. Bir şey attı. Al. Ne aldın geri? Almayacağımı zannet. At at. At, bekliyorum hadi ha. Gel benimle. Takıl benimle, hayatını yaşa. Gel. Takıl bana. Hayatını yaşa. Thanks. Thank you. Aha biri var. Vallahi ben adamı gördüm mü saldırırım arkadaş. Eğer saldırmazsak onlar bizi sonra ağzımıza yüzümüze ediyorlar yani, ben size söyleyeyim. Biraz barbar olmak, atik olmak lazım. Putoski. Putoski aslında bir küfürdür ha, onu da söyleyeyim. Putana'dan geliyor da. <laughs> Ne, neyse, he, o biraz değiştirmiş. Gel gel. Yazık lan. Garip ya. Garipler, garipler. Polonya'dan katılıyor. İsmine bakarsak Polonyalı bir Leh ismi de. Kaçtı. Kaçtı, gel buraya. Kaçıramam. Kaçırmam seni. Kaçırmam seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım, gel buraya. Ha, Minecraft'ın neden yasaklandığını birazdan göreceksiniz. İşte bu. Aa, bu değil. İşte. Savunmasız bir insanı öldüren karton adam. Trafik kazasında hayatını kaybetti ama şimdi bu salak beni takip ediyor da sıkışıp kalıyor Allah aşkına. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bizim adam ezik ya. Aha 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 e, Hector Cooper. Gel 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 Hector zzz, on iki. Hector zzz. Çok mu salaklaşmaya başladık? <sighs> Harbiden Ne oluyor lan? Aşağıda ne yapıyor bu? Bu salak aşağıda kaldı. Kusura bakma kardeş. Benim yani ha, Türk milleti, Türk devleti, Türkiye Cumhuriyeti benden bir şeyler bekliyor. Şu an artık seninle ilgilenemem. Kendi yoluma bakmam lazım. Kusura bakma. Anam, anam. Gel gel. Gel de gel. Altın kılıçla mı geliyorsun lan? Ha? Allah'ım kaçırdım, bari şunu öldürelim. Lan bu kim? Hayır. Vurdum lan. Pardon, pardon, pardon. Sorry. I'm sorry. Al al al. Al ama lütfen bana yaklaşma. Ben gidiyorum. Tamam mı kardeşim? Gelme git. Al. Al sana yiyeceğini de verdim. İki öğün, üç öğün geçinirsin onunla. Ama lütfen benim yanıma yaklaşma. Ya ben gerçekten <laughs> seninle tim olmam ya. Anladın mı beni? Tim demeyeceğim ya. Takım diyelim. Türkçe konuşalım. Türkçe iş kebap. Nerede lan bu adamlar? Buradan aşağıya gitmeyelim de. Chestler. Ya bak chest diyorum ya. Sandıklar dolmaya başladı. Başladı mı? Ha başladı. Son dokuz kişi kaldı. Lan bizim adam ölmesin lan. Acıdım lan ben ona ya. Oyundan çık lan. Disconnect yap. Vallahi billahi bak. Bak ben kendi yoluma gidiyorum kardeşim. Ben kazanabilirim bu oyunu ama sen sen de o şey yok be. Anca benim işte. Yani. Can dostum olabilirsin. Ona sıkıntı yok. Demir balta her zaman karton adamın yanındadır. Ortada kimse yok. Şu an dışarıdan e, kuşlar ve horozlar ötüyor. Belki duyan bilirsiniz diyeceğim ama e, aslında duyabilirsiniz. O ses süzgecini takmıyorum çünkü ben. Onları alabilir o. Gerçi bu da bozuldu, anasını satayım da neyse, çık şuraya bakayım hadi. Gelen giden yok. Kıçı sağlama almak lazım. Ara sıra dışarı bakmak lazım. Ben sandıklara bakarken biraz çok heyecanlanıyorum gençler. Onda biraz sıkıntımız var. Onda biraz sıkıntımız var. Aslında hala büyük bir eziyiz. Kendime on üzerinden puan versem iki verirdim demeyeceğim. O kadar da abartmayayım. dört verirdim. Hatta dört bile çok. üç buçuk olabilir, evet. Sizin kadar iyi oynamıyoruz. Oynayamıyoruz. Çünkü her oyun oynarsam böyle olur arkadaş. Böyle olmaz ya. Şimdi bizim ayağımıza paltonon bulmamız lazım. Adam akıllı bir demir falan bulmamız lazım da. Şu sandıkların hepsine bakacağım. Gelen giden var mı? Ara sıra görüyorum oradan birkaç kişi geçiyor da. Onlar e, buraya yaklaşmayacak galiba. Korkuyorlar benden. Karton adamın olduğu yerde korku da vardır. Şimdi bir dakika ya.
Hangi sandığı da açtığımı artık şaşırmaya başladım. Bu kadar çok konuşmamak lazım. Gelen oha vay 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 vay. Ver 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 arıyor. Gel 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 buraya. Gel gel gel. Kaçma. Bizi görünce kaçıyor. Adamın elinde hiçbir şey yok biliyor musunuz? İlk önce şunu bir halledelim. Gel bakayım alayım seni. Kılıcımızı ta- Aa, pantolon alan. Aa, hayır hayır block launcher falan basma. Bak gider ondan sonra vallahi bak bütün oyun gidecek ya. Nereye kayboldu lan bu? Pastamız, çörek, börek, havuç. Yalnız bu ara biraz soğuk ya. Ya ara sıra böyle burnumu çekiyorum. Ne yapıyorum ben de artık anlamış değilim. Sıçım sıçım sıçan adam. İzlediniz mi lan? Bir haftadır bayağı dolanıyor. Bak hepsi benden korkuyor. Hepsinin yanında tuvalet kağıdı hazır şu an. İğrendiniz değil mi? Hiç umurumda değil. Ha şunu aldık beyler, tamam. Bundan sonra bizi yenecek adam anasının karnından doğmadı daha. Geldi buraya biri. Gel bakayım. Vurayım mı? Vuralım da. Neden dönmedi anlamadım. Şimdi geber... Ya o bizi gebertemez de. Geber. beş kişi kaldı. Bizim adam harbiden disconnect yaptı galiba. Ee, o elmas bulduk bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Adamda elmas var ama kaç tane? iki tane mi bir tane mi? Bakacağım şimdi. Envanter dolu. Lanet olsun, envanter dolu. Çıkart şunu. Bitecek şimdi. Zaman bitecek. İki tane. Oo, elmas kılıca. Hoş geldiniz. Bugün biri geliyor yalnız oradan. Gel gel. Oğlum adamın elinde hiçbir şey yok. Gelip geri gidiyor. <laughs> Arkadan vuracak beni aklı sıra yumrukla. Öldürmek istiyorum da bir yandan şimdi onu da öldürürsek e, işte kar- karmaşa yaratamayız finalde. Onu da düşünmek lazım biraz. Hemen yapmamız lazım beyler. Şu elmas kılıcı anasının nikahı gitti ya. Ah, hemen dal, hemen dal, hemen dal, hemen dal. Hemen dal. Oğlum biz bu adamı öldürmedik mi lan? Oğlum bu adamı öldürdük biz. Şaka mı bu abi? Diablo. Neyse elmas gitti. E, şunu öldürelim de o diğerinin elinde hiçbir şey yok. Al, gel buraya gel gel. Al, hey hey hey. Hey hey vur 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 vur. Oğlum bu adamı ben ikinci kez öldürüyorum. Yemin ederim ikinci kez. Aynı isimle mi giriyorlar lan? Gel gülüm gel gel kaçma. Aha bana şuna bak lan. Mala bak. Taş kılıçtan altına geçiyor. Gel buraya. Kusura bakma gittin kardeş. Evet gençler, kazanan yine biz olduk. Karton Adam ve onun gönüllü izleyicileri. Evet. Karton Adam bin dokuz yüz seksen sekiz kazandı. Anthony, ne bakıyorsun lan bana? Bu elimizdeki gidiyor değil mi sonra? Bununla girersek e, bazen geliyor bazen gelmiyor. Ne bok olduğu belli değil. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar tekrar like atmayı unutmayın. Block Hunt Oynamak ister misiniz? Ben oynamak istiyorum sizle. Eğer oynamak isterseniz beraber oynayalım. Hunger Games'ten bahsetmeyin hiç çünkü hile dolu. Açıkçası imreniyor, iğreniyorum. İmrenmek değil, iğreniyorum. Dediğim gibi ikinci kez söylüyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Karton Adam. YouTube nokta com Watch Kids Games. Beğen, paylaş, yorum at. Karton Adam sizin kanalınız.
This is Sparta!